Ne yapayım acaba? <laughs> Biraz sold out. Ama deniyorum. Günaydın Londra Part Vlog 2. hoş geldiniz. Günaydın. Yemek istediğim çok yer var ve ben buraya gelmeden inanılmaz fazla planladıydım nerelere gelip yemek yiyebileceğimizi falan filan. Ama buna rağmen geldim ve hala daha TikTok'ta, Instagram'da farklı yerler çıkar karşıma yemek yemek için ve ben onları da denemek isterim. Hele sabahları aç uyandığım için genelde ilk iki gece, kaldığımız iki gece burada akşam yemek yemedik. Çünkü öğlen o kadar yedik ki akşam da çok yorgun geldiğimiz için yemek yiyemiyor halde bulduk kendimizi. O yüzden ben sabah kalktığımda çok acıkmış kalkarım. Ve işte scroll yaparken, internette gezinirken yeni yemek yerleri görürüm. Onları da denemek isterim falan. Keşke bütün hayatım yemek olmasa. Hadi gelin gidelim.
Daha uzun belli bu.
Evet.
Bu necidir?
Not defteri gibi görünürler. Kitaplara bakın. Geçen gün Salih'i beklerken tren istasyonunda bu kitabı gördüm, okudum biraz. Çok hoşuma gitti. Şurada gördüğünüz şeylerle ilgili sectionlar var. Yani mesela zeytinyağıyla ilgili 20, bilmiyorum belki daha az daha fazla tarif verir ve zeytinyağını nasıl daha iyi kullanabileceğiniz ve nerelere daha çok yakışacağıyla ilgili falan. Güzel aslında, hoş bir kitaptır ve sevdim. Bak. Kıbrıs'ta neresiymiş? Gel bakalım. Oha, devam eder. Birkaç sayfa.
Alev Kayalı restoran.
Aa, ama yani bence Alevkaya, yani özür dileyerekten Niyazi'den daha iyi yemek yerleri bulabilin kuzeyde.
Nereden
Ayıp mı ettim? Gidilebilir yani, denensin.
Herhalde bulunmuş şeyler ya. Ama kebap için iyi olabilir ya şey. Niyazi.
Olabilir.
What to eat listesi var öncelikler. Halloumi birinci tabii. Şeftali ikinci. Piroho üçüncü. Snails dördüncü.
Evet.
Not yet, I think, really.
Dorayaki pancakes'ini de şey olarak söyledim. O turuncu fena görünmez sanki. Bunun üstündeki sos biraz tatlı yapar.
Göremedim. Bu da çok güzel.
Pankek. Pilav. Şuradan diğerine bana bakayım. Eleman tek başına çalışıyor. Ama bir şeyler var içinde abi.
Bak.
Şarjör var.
Ne?
Şarjör. Lightning.
O şarjör koleksiyonudurlar bunlar da. İlginç. Ay bak ne güzeller. Buna bak. Çok iyi. <laughs> Bu da çok tatlı. Bunlar iyi.
You guys okay? Yeah, we're okay.
Yeah, we're doing great. Bak Rüzgar bunlardan çok beğenirdi kesin. Bak yarısı bir lokanta. AliExpress'ten sonra çok daha ucuzdular. İşte 1500. Leicester Square'ın göbeğinde çimli parklı bir yerdeyiz ve sanırım şu anda aktif olarak 7 tane inanılmaz inanılmaz ünlü popüler filmden heykeller var. Karşımızda Harry Potter var, yanımızda Mary Poppins var, çaprazımızda Charlie Chaplin var ve böyle bu küçük parkın, şu kadar bir park, çok büyük değil yani. Bu küçük parkın etrafında bunları görebilirsiniz yani ve bence çok şeker hatta böyle hepsini bulmak falan ve yeni iki tane yeni secret sürpriz heykel geliyormuş.
Nasıldır acaba? Virgin Normal bir film.
Şimdiye kadar, <laughs> merhaba, kulağınıza konuşuyorum. Şimdiye kadar internetten baktığımız ve çok sıra vardır. Önceden book advance yapın ya da bir saat sıra beklemeye hazır olun dedikleri neresi varsa hepsine gelir gelmez yer bulmuşum.
<laughs> Canım Muhammed abi. Herkes biliyor ama ona göre.
Herkes bu biradan söyler.
Bu Müslüman var bende bu.
Karıştırıyorum abla.
Yani suyundan işte daha.
Do you guys want some extra bowls if you're sure? I think we're good. Yeah. İstediğim bir var. Yani
Exquisite.
en fazla bundan bir tık daha acı olurdu. Biz şimdi hani böyle alışık acıya.
Birazdan oturacaklar birilerine buraya.
Sabah söylediğim gibi bu sabah bulduğum mekanlardan birine geldik şu an. Sicilya'da ünlü olan sanırım Sicilya'ya özgü ya da İtalya'ya özgü arancini diye bir şey var. Başka kültürlerde de var büyük ihtimalle ama kızarmış pirinç pilav topları, yani kızarmış rice ball'lar ve bunun içinde sanırım ham and cheese var. Diğerinin içinde ne var acaba diğerinin içinde? Neydi? Patlıcan olabilir ve ben çok severim. Antep fıstıklı içeceği var. Tabii biz kapatmasına çok yakın geldik diye asıl böyle çok popüler olan şeyleri biraz <laughs> ne yapalım acaba? <laughs> Biraz sold out. Ama deniyorum. Herhalde günün son öğünüdür. Çünkü eve gittiğimizde bir şey yemek ister miyiz? Emin değilim. Dene. Beğeneceğim. Ay dökeceğim. <laughs> Aşkım. Güzel.
Gerçekten fıstık.
Uf. Ay ne güzelmiş.
Beğeneceğim.
Beğeneceğim ya. Binemeyeceğiz ya. Kimse inmez sağ.
Borough Market'e gidiyoruz. Orada denemek istediğim birkaç yer var. Onları deneyecek. Bugün cuma zaten. Yarın her yer çok kalabalık olacak. Aslında bugünün planı farklıydı. Sabah erken kalkıp böyle çok otantik İngiliz kahvaltısı yapan bir yer var ama cumartesileri onun önünde çok sıra olmuş. Pazarda kapalıymış. Pazartesi zaten son gün. Bugün de yeterince erken kalkmadık ona gidebilmek için. O pazartesiye kaldı. Şimdi Borough Market'e gidiyoruz ve Borough Market'te denemek istediğim yerler var. Onları deneyecek. Ve belki Bao'ya giderik. Bao'ya gitmeyi beklerim bayağıdır. Belki artık Bao'ya giderik bugün çünkü o da Borough'da ve fırsat oldu. Aa, bu akşama müzikale bilet aldık. Böyle çok random gelişti. İyi bir yerde değil aslında yani. Oturabileceğimiz en iyi koltuklarda değil. Ama müzikal için bilet aldık. The Book of Mormon. Gazete buldum. Dedim aa yani alayım okuyayım. O.J. Simpson ölmüş. Ölmüş. Ve şahsi fikrim bence suçluydu. Ve ben böyle yaşlanmadan ölmeden bir confession yapsın diye beklerdim. Ölmüş. Ölmüş. Ve bu sabah TikTok'ta karşıma çıktı. Bir şeyini izlerdim. Tekrar trial'ını izlerdim. Ama yani öldüğü için olduğunu düşünmedim. Dün mü bu? Bugünün gazetesi. Öldü. Ölmüş. Al. Nerede ölmüş? Niye ölmüş? Aha.
Buranın çok uzun süredir hayalini kurarım.
Hı?
Buranın çok uzun süredir hayalini kurarım.
Doğru.
Gel.
Geldim.
Ne yapacaktık?
En azından hızlı verdi bunlar. Mantar yedik.
Hı. Ama görün.
Yerde oturduk ve mantarlı risotto. Mantarlı peynirli.
Ve çok sıcak bilirsiniz. Ben montlar şu an sıcak aldım ama montu koyacak yerim yok. Ay, sorry.
Bye.